Şifalı Bilgiler kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere yoğurt, limon, pul biber kürü ile zayıflama diyeti hakkında kısaca bilgi vereceğiz. Videonun sonunda beğenmeyi, paylaşmayı ve en önemlisi abone olmayı unutmayalım. İyi seyirler. Son zamanlarda yoğurt kürü oldukça tercih edilen zayıflama yöntemlerinden biri haline gelmektedir. Özellikle kısa zamanda göbek eritmesi ve hızlı yağ yakması sebebiyle yoğurt kürü çok fazla kişi tarafından uygulanmıştır. Yoğurt kürü ile zayıflama, yağ yakan yoğurt limon pul biber karışımı. Öncelikle yoğurt küründen verimli bir sonuç almak istiyorsanız mutlaka 2 hafta boyunca düzenli olarak uygulamanızı öneririz. Yoğurt, limon, pul biber karışımını birkaç gün uygulamakla hiçbir sonuç alamayacağınızı bilmeniz gerekmektedir. 2 hafta düzenli uygulamada yoğurt kürü sonuçlarını, etkilerini mutlaka göreceksiniz. Yoğurt kürü diyeti için gereken malzemeler: 2-3 yemek kaşığı yarım yağlı veya yağsız yoğurt, 1 çay kaşığı pul biber, 1/2 limonun suyu. Zayıflatan yoğurt kürü hazırlanışı: 2-3 yemek kaşığı yağsız veya az yağlı yoğurdu bir kaseye koyalım. Üzerine yarım limonun suyunu iyice sıkalım. Ardından 1 çay kaşığı pul biberi de ekleyerek iyice karıştırın. Hazırladığınız bu karışımı gece yatmadan yarım saat önce tüketmeniz gerekmektedir. Yoğurt kürünü uyguladıktan sonra hiçbir şey yememeniz gerekmektedir. Yukarıda da belirttiğimiz gibi mutlaka 2 hafta boyunca aksatmadan yoğurt kürünü uygulamanız gerekmektedir. Bizi dinlediğiniz için teşekkür eder. Videolarımızın devamı ve kanalımızın daha da gelişmesi için beğenmeyi, paylaşmayı ve abone olmayı unutmayalım.